Samsung Galaxy S yirmi bir e, beş G serisinin sponsorluğunda e, Capital ve Economist'in New Future serisinde e, mobilin geleceğini konuşmak için buradayız. Ben Yalçın Pembecioğlu, Bigumigu nokta com eş kurucusu ve trend danışmanıyım. E, bugünkü panelimizde çok değerli üç tane konuğum olacak. Kolektif House'un kurucu ortağı ve C E O'su Ahmet Onur'la, Armut nokta com'un kurucu ortağı Erol Deyim'le ve Shift Delete nokta net'in e, kurucusu ve teknoloji editörü Hakkı Alkan'la birlikte olacağız. E, kendilerine bu mobil dünyanın değişimini biraz geçtiğimiz seneyi katarak, biraz teknolojideki yenilikleri katarak e, soracağım. Ahmet'i e, çağırmak istiyorum ben e, ekranlarıma, <laughs> sahneye değil. Merhaba Ahmet, nasılsın?
Sağ ol, teşekkürler Yalçın. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. E, Ahmet, sana iki soru soracağım ama hani soruları yanıtlarken sen aklından geldiği gibi konuları birleştirebilirsin.
Hı hı.
Çünkü zaten e, senin asıl yorumlarını dinlemek istiyorum. Bu soruları cevaplarken de yorumlarını istediğin gibi katabilirsin. E, Kolektif House e, bir coworking space olarak hayatımıza girdi.
Tabii.
E, hatta işte ilk üyelerinden bir tanesiydim ben. Çok da severek e, geldim, katıldım.
Hı hı.
E, ve zaman içerisinde çok hızlı bir büyüme gerçekleştirdiniz. E, Türkiye'nin çok alışık olmadığı bir çalışma şeklini e, hayatımıza soktunuz açıkçası. Şimdi çalışanların hayatını Kolektif House nasıl değiştirdi? Bunu e, senin ağzından bir dinleyebilir miyiz? Sizin gözlemleriniz ya da elinizdeki veriler ne şekilde?
Bizim ilk günden beri amacımız e, insanların severek çalışabileceği, e, sevdikleri işleri yapabileceği, en azından işlerini daha huzurlu, daha güzel bir şekilde yapabileceği altyapıları, ofisleri, mekanları ama bundan daha da önemlisi bu kültürü e, İstanbul'da yaygınlaştırmaktı. E, ve güzel bir şekilde başladık bu misyonu yaklaşık altı yıl önce. E, biz büyüdükçe kurumlar büyüdü. Bu alışkanlık Türkiye'de yaygınlaşmaya başladı. Ve Covid'e kadar aslında biz de birazcık e, konfor alanının içinde geliyorduk ve geldik. E, ama Covid daha demin bahsettiğin gibi e-ticarette değil sadece, bence en önemlisi kafalarımızı on yıl öteye attı. Yani hepimiz onun krizini ve şokunu yaşadık. E, bir anda dijitalin önemi, mobilin önemi hiç olmadığı kadar e, açık ve net bir şekilde biz gibi işin belki bir tık daha içinde olanlara, ama biz olmayanlara da daha da önemlisi çok belirgin bir hal aldı.
Doğru.
Uzaktan kelimesinin değeri çok arttı. Çünkü zorunlu olarak uzak kaldık, evlerde kaldık. Bu ama çok güzel şeyler de öğretti bizlere. Aslında bizim kültürel olarak başladığımız arayış Covid'le beraber daha da gerçek oldu. Yani biz nice to have bir esneklik ve bir her yerde çalışmanın elçisiydik. Belki kültürel elçisi olmuştuk biz ve bizim gibi firmalar. Yani bu pazarın tamamı bu görevi üstlenmişti. Firmalara esnemenin, daha yaygın çalışmanın, hibrit çalışmanın yöntemlerini aslında tartışırken E, şu anda e, tamamen bir gerçeğimiz oldu. Artık herkes bir şekilde evden çalışmaya devam edecek. E, herkes daha mobil olacak. Yani mobil telefon değil de ta, liter, yani literal anlamıyla, gerçek anlamıyla daha mobil olacak. Bunun faydalarını edinmeye çalışacak. Çalışanlar, biz kullanıcılar diyeyim. Yani bir şey yaratmak isteyen her birey e, daha e, kaliteli bir hayat yaşayabilecek bu sayede. Firmalar da bunu doğru kullanırsa daha ekonomik çıktıları olacak bu işin. Daha çeviklik anlamında çıktıları olacak. Mobil app'imizi çıkarttık. O yüzden en azından bugün mobil başlığının biraz daha altını doldurabilir bir pozisyondayız. Ama baktığımızda yaptığımız şu oldu. Bu yeni dünyanın çalışma kültürünü artık sadece bir paylaşımlı ofis bakış açısıyla değil, her yerden çalışma nosyonuyla, hibrit çalışma nosyonuyla yaklaşıyoruz.
İkinci sorumda aslında biraz uygulamadan e, bahsetmeni isteyeceğim. Ama bu mobil uygulamadan bahsederken de gene bu iş modelinizle ilgili e, büyük şirketlerin böyle bir e, size gelip de ya Ahmet bu işi nasıl yapacağız biz diye sorup sormadığını merak ediyorum açıkçası. Eğer özel bir bilgi değilse bundan da bahsedersen sevinirim. Şimdi bu mobil uygulamanız yakın zamanda çıktı. E, ben de eski üyeyim, co-member e, diyoruz Kolektif House üyelerine. E, co-member'lardan nasıl bir e, beslenerek bu uygulamayı geliştirdiniz? Hangi ihtiyaçlara göre tasarladınız ve bu uygulamayla neyi çözmeyi e, planladınız? E, Covid'le beraber çözmeniz gereken yeni sorunlar oldu mu ve bu uygulama bunları çözebilecek mi?
Yani yeni dünyadaki problem aslında her firmanın kendilerine özel evden çalışmaktan çok daha öte biraz ofis, biraz uydu ofisler, biraz esnek alanlar, biraz ev, yani bütün bu opsiyonları artık kendi ihtiyaçlarına göre tasarlayabilme kabiliyetleri. Bence hepimiz bu özelliği kazandık Covid'le beraber ve ben bunun çok büyük faydalarının olacağına inanıyorum Covid'den sonra. Biz app'imiz üzerinden de bunu çözmeye çalışıyoruz. Yani artık dijital üyelik diye de bir yeni üyelik çıkarttık.
Hı hı.
Birçok kurumda şu anda bu çok iyi bir problemi çözmeye başladı. Bu da şu an bizim on lokasyonumuz var. Bu yıl da bu lokasyon network'ünü ciddi arttırmak istiyoruz. Çünkü o network'ün değeri çok arttı. Hayalimiz de aslında evlere yakın hub'larımızın sayısını arttırıp yani app üzerinden bu alanlara günlük açık alan, günlük ofis kiralama, diyelim on beş kişilik bir kadrosunuz, dört gün boyunca o ofisi tutun. Beşinci gün artık o ofiste sizi bağlayıcılığınız kalmasın. Ya da açık alanda bir gün çalışın. Ya da toplantı odasını, e, bunun gibi tüm aslında şu anda bizim fiziksel alanlarımızı e, bölüp app üzerinden rahatlıkla kullanıma açtık. Ve işte on demand ya da kullandığın kadar öde ya da talep üzerine kullanıma açmış olduk. Yani eski nesil o taahhüt üzerine bir alan tutma e, fikri artık tamamen kullanıcının ihtiyacına yönelik olabilir mi soru işaretini cevaplamaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hoş geldiniz Erol Bey öncelikle.
Ben e, şeyi tahmin ediyorum, bir web sitesiydi bu Armut nokta com.
Hoş bulduk Yalçın.
Zaten hani şirket adı da Armut nokta com. E, ve zaman içerisinde ihtiyaçlardan dolayı bir mobil uygulama da çıktı. E, ve işte önden yaptığımız konuşmalarda da ben bu öngörümü, yani tahminimi size söylemiştim. E, tabii ki asıl kullanımı webdeyken zaman içerisinde mobilden de uygulama sık sık kullanılmaya başlandı. Şimdi bu oranlar nasıl? Yani bu son bir sene içerisinde özellikle webten mobile kayma e, sizin tarafta nasıl gerçekleşti? E, bizimle bu veriyi paylaşırsanız öncelikle çok mutlu olurum.
Ee, biz geçtiğimiz yıl içerisinde çok e, inanılmaz bir büyüme gördük e, mobil uygulama tarafında. E, yaklaşık üç kat bir büyüme gördük ve e, mobil tarafından yapılan işlerin oranı toplamında yüzde otuzundan kırk ikisine çıktı. E, biz her yıl bir artış görüyorduk ama geçtiğimiz yılki artış gerçekten e, ilginç oldu ve e, bu yıl içerisinde yüzde elli oranında geçeceğimizi düşünüyoruz ve mobil birinci bir şirket olma yolunda gidiyoruz. E, bu söylediğimiz tabii müşteri tarafında. E, bir de hizmet tarafı var. Hizmet veren tarafı ise artık tamamen e, mobile geçmiş durumda.
Hmm.
E, bana şu, şu açıdan ilginç geliyor. Biz e, Armut'a aldığımız üçüncü ve dördüncü yazılım mühendisini aslında mobil uygulama e, tarafına almıştık. Çok erken bir dönemde hakikaten kendimizi zorlayarak mobil uygulama geliştirmek için e, yatırım yapmıştık ve o dönemde e, kimilerinin aklında şöyle sorular vardı. İşte bir boyacı, bir temizlikçi, bir nakliyeci e, cep telefonu alacak mı hakikaten ve bunu aktif olarak kullanabilecek mi, data hattına para ödeyecek mi gibi. E, fakat e, dünyanın gittiği yer o kadar e, ortadaydı ki yani bunların maliyetleri düşecek ve bu eninde sonunda olacak. Bu penetrasyon yüzde yüze ulaşacak şeklinde.
Evet. Eve internet bağlatmaktan çok daha kolay bir şey çünkü telefona internet paketi almak.
Evet, yani evet, ilk uygulamayı geliştirdiğimizde böyle sorular varken yani hizmet veren profesyonellerimizin tamamı artık mobil uygulamayı kullanıyorlar e, bir şekilde. E, çünkü zaten hayatları mobil şekilde geçiyor ve onlar için çok daha kolay. E, tüketici tarafında da yani müşteri tarafında da marka bilinirliğimiz, e, tüketici güveni arttıkça artık e, çok daha iyi bir tecrübe sunduğu için ya ben bu uygulamayı indireyim de kolayca ulaşacağım bir yerde daha hızlı bir şekilde e, birkaç adımda ihtiyacımı halledeyim e, diyen çok müşterinin olduğunu görüyoruz ve e, bu oranın yüzde yetmişe seksene kadar çıkacağını öngörüyoruz. Ama hani şu an Türkiye'de bu oran yüzde ellilere gelirken yeni girdiğimiz, daha henüz o kadar bilinmediğimiz İngiltere, Romanya, Macaristan gibi ülkelerde yüzde on civarlarında olduğunu görüyoruz. Ama orada da bu oran hızlıca artıyor.
Ee, Benim sizin gibi hizmet veren şirketlerde çok merak ettiğim e, bilgilerden bir tanesi de insanların e, hani birden çok farklı hizmeti alabiliyoruz Armut nokta com'dan. Mobilde ve e, desktop'ta web sitesi üzerinden e, bir satın alma farklılığı, e, hizmet satın alma farklılığı gözlemliyor musunuz? Son bir yılda özellikle değişti mi? Yani telefondan bazı hizmetleri almaya insanlar biraz daha e, şeyler mi, teşneler mi? Ve bir de dediğim gibi e, hangi pazarlarda e, neler yapıyorsunuz? Onlardan da biraz bahsederseniz çok sevinirim.
E, biz şu an sekiz ülkede aktifiz e, ve Avrupa ve Orta Doğu'da bu alanda lider şirket e, olma yolunda ilerliyoruz. E, Türkiye'nin dışında bakayım hepsini sayabilecek miyim? E, İngiltere, e, Romanya, Macaristan, Çekya, Polonya, e, Suudi Arabistan, Mısır ve e, önümüzdeki yıl yeni ülkelerde olacak e, bunlara ek olarak.
Çok iyi.
E, biz webde ve e, mobil uygulamalarda tüketici davranışının biraz daha değiştiğini düşünüyoruz ve aslında baktığımızda e, hani hakikaten hepimizin de benzer bir davranışı var. O da şöyle, e, web'e gittiğimiz zaman genellikle tam olarak ne aradığımızı bilmediğimiz zaman e, web'e gidiyoruz. Daha çok araştırdığımız, fiyat baktığımız, nereden bulacağımızı bilemediğimiz ihtiyaçlar için. Fakat mobil uygulamalar ise hepimizin cep telefonunda devamlı kullanmayı bildiğimiz, sevdiğimiz, sık sık kullandığımız uygulamalar var zaten ve orada hızlı bir şekilde günlük ihtiyaçlarımızı halletmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla biz web tarafında daha e, çok araştırılan, daha nadir ve daha büyük ihtiyaçların olduğunu görüyoruz. Mesela ev deneme nakliyat, iç mimar, ev tadilatı, cam balkon, hatta bu yıl hani gelip e, evini yaptıran, anahtar teslim inşaat arayan insanların çok hızlı e, arttığını görüyoruz. Bunlar hep web tarafında. Mobil uygulama tarafında ise günlük ihtiyaçlar, e, ev temizliği, matematik özel ders, psikolog, koltuk döşeme, su tesisatçısı, çamaşır makinesi tamiri gibi daha küçük, hızlı hızlı üst üste birkaç tane ihtiyacınızı hallettiğiniz şeyler. Dolayısıyla şirketler eğer müşteriyle direkt kalıcı ve güvenli bir ilişki kurmak istiyorsa o zaman mobil uygulama tarafına doğru gitmek gerekiyor.
Ve şimdi Hakkı ile beraberiz. Hakkı Alkan, e, Türkiye'nin belki de en çok tanınan teknoloji editörüsün. Shift Delete nokta net'in e, YouTube kanalında e, ürün incelemeleriniz milyonlara ulaşıyor. E, ve şeyi seviyorum ben. Tabii ki bir teknoloji editörünün teknolojiyi yakından takip etmesi çok beklediğimiz bir şeydir. Ama sen bir de çok kolay anlatıyorsun bunu. Yani çok anlayacağımız bir şekilde anlatıyorsun. Bu açıdan da çok e, işini başarılı yapan e, arkadaşlarımızdan bir tanesisin. E, bu mobil dünyada, özellikle telefon e, dünyasında e, sana göre geleceği şekillendirecek önemli ve teknolojiler, e, trendler neler? Biraz bahseder misin?
Pandemi döneminde İş yükümüz o kadar arttı ki önce evlere dağıldık. Evlerdeki bütün odalarımızı editörlerimiz stüdyoya çevirdiler. Şimdi ara sıra ofise geliyoruz. Yaptığımız şey aslında bu teknolojideki değişimi önce çok iyi anlamak, anladıktan sonra da insanların günlük hayatında acaba nasıl kullanabilir, nasıl faydalanabilir, bunları çok uygun şekilde deneyimleyerek anlatabilmek. Gerçekten çok güçlü cihazlar var artık piyasada. Yani baktığınız zaman NASA'nın e, kullanmış olduğu uzay araçlarındaki kullanılan işlemcilere bakıyorsunuz. İşte elinizde bir telefon var. Şu anda elimdeki telefon Samsung Galaxy S yirmi bir Ultra'nın beş G versiyonu. Sahip olduğu işlemci gerçekten müthiş bir işlemci. Bununla beraber sadece işlemci de değil, diğer merak ettiğimiz teknik özelliklerde de muazzam iyileştirmeler var. Peki bu iyileştirmeler nereye doğru gidiyor? Günlük hayatımızı nasıl değiştiriyor? Şimdi aslına bakarsan bizim temel ihtiyaçlarımız var. Nedir o temel ihtiyaçlarımız? Biz çalışıyoruz, biz eğitim alıyoruz, biz sosyalleşiyoruz, biz spor yapıyoruz. Bunun gibi temel ihtiyaçlarımız var.
Evet.
Pandemi döneminde bu temel ihtiyaçlarımızı biz evimizin odalarında yapmaya çalıştık ve işte şu ekranlara önceden e, belki üç saat, dört saat ayırıyorsak şimdi ara birimlerden herkes bu ekranlara ne kadar süre ayırdığını görebiliyor. Daha fazla zaman ayırmaya başladık. Şimdi telefon üreticileri bu anlamda ihtiyaçlarımızı çok iyi anlamış olacak ki kullanabileceğimizden fazlasını sunuyorlar şu anda. Bunu net bir şekilde ifade edebilirim. Yani elimdeki telefonun sahip olduğu özelliklerin tamamını kullanıyor muyum? Bir teknoloji editörü olarak söylüyorum. Hayır. Gerçekten muazzam telefonlar yapıyorlar ve bu özellikleri kullandıkça da aa bu da mı varmış diyoruz. Yani mesela şu anda e, herhangi bir şeyi kullanmadan, interneti kullanmadan bir Android telefondan bir başka Android telefona çok büyük bir dosyayı önceden çok bekliyorduk. Zahmetli bir transfer oluyordu çok önceleri ama şimdi sadece yakınımdakiyle paylaş diyorsunuz. Hop gönderebiliyorsunuz. Bunları daha fazla kullanıyoruz. Tabii ki daha fazla kullanınca ekranlarla daha fazla münasebetimiz oluyor. Ekranlarda müthiş bir iyileştirme oldu. Tazeleme oranları çok daha yükseldi. yüz yirmi hertz gibi bir oran var. Bu oran şimdi bu telefona daha fazla zaman harcadığınızda sizi çok mutlu ediyor. Çünkü gözleriniz yorulmuyor. Sanki masanın üzerinde bir kağıt parçasını nasıl hareket ettirirsiniz size doğal gelir. Ekranda da sanki böyle bir nesneye dokunup hareket ettirdiğinizde böyle doğal bir akışı görüyorsunuz. Bu gerçekten güzel.
Samsung'un bu yeni telefonunun yüz yirmi hertz ekran tazeleme özelliği aynı zamanda dinamik bir özellikmiş.
Evet.
Yani bir oyun oynarken bunu maksimuma çıkartıyor ve hiç görüntü kaybetmiyorsun ama pilden yememek için Sabit bir metin okurken sen onu sürekli olarak dinamik olarak ayarlayabiliyormuş. Pil yönetimi de e, bu hızlı şarj kadar önemli bir şey aslında. Yani aleti elimizde ne kadar uzun süre tutabileceğimizi biraz belirliyor belki. Şimdi biraz daha özel bir soru soracağım. Yani zaten çok büyük bir bilgiye sahipsin teknoloji konusunda, e, cihazlar konusunda. E, tüm markaların en son model telefonlarını test ediyorsun. Peki günlük hayatta e, Hakkı Alkan'ın en çok işine yarayan ve e, en sık kullandığı telefon özelliği ya da özellikleri nelerdir? Bize biraz bunları anlatır mısın?
Benim takipçilerim biliyor. Ben kalem olayını çok seviyorum Yalçın. Yani bu Samsung Galaxy Note serisi Note dörtten beri böyle bir tutku var bende. Kalem olayı çok güzel. Kalem niye bende böyle bir tutkuya sebep oldu? Mesela şimdi bir sürpriz yapacağım size. Elimdeki telefon Samsung Galaxy Note yirmi bir Ultra desem ortalık karışır. Çünkü Samsung Galaxy Note yirmi bir Ultra daha tanıtılmadı. Samsung Galaxy S yirmi bir Ultra. Şimdi kılıfından çıkartacağım. Ee, çok kıymetli bir telefon olduğu için daha en ufak bir çizik bile yok. Şöyle bir parlatarak göstereyim size. Kılıfıyla gayet güzel koruyorum. Şimdi takipçiler biliyor ama bilmeyenler için hemen söyleyeyim. Ben işime odaklanmayı çok seviyorum. Yani işime odaklanırken gerçekten başka bir şeyle e, haşır neşir olmayı sevmiyorum. Şimdi burada bize sunulan bir kalem var. Önceden Note serisinde sunuluyordu bu kalem. İlk defa bir Samsung Galaxy S serisinde kalem sunuldu. Bu kalem, bu kılıfı satın alırsanız bununla beraber geliyor. Şuraya da takabiliyorsunuz. Çünkü kalemlerin en büyük sorunu şu. Bunu kaybetme ihtimaliniz çok az demiyorum, ortada demiyorum, çok yüksek. Yani bunu daha önce farklı farklı modellerde çoğu kez yaşadım.
<laughs> Evet.
Bu kılıf,
Kalem ve kulaklık en çok kaybettiğimiz şeyler değil mi?
evet.
<laughs>
Bu arada o kulaklığı bir özelliği var. E, kulağındaki kulaklık oldukça güzel. En son nerede olduğunu uygulama üzerinden bulabiliyorsun. Haberin olsun. En azından kaybedersen diye söyleyeyim şimdi. Buradaki kalem benim odaklanmamı sağlıyor. Şimdi şöyle, aslında birçok insan bak ne kadar dijital olursak olalım, belki Yalçın senin de böyle bir alışkanlığın olabilir ya da az önce Ahmet çok e, ciddi bir iş yönetiminden bahsetti. Yani binlerce üyenin olduğu, onlarca lokasyonun olduğu bir e, yönetim var. Şimdi bunları yönetirken yönetici bazen odaklanmak istiyor. Yani dijital ekranlardan ben birazcık kopayım, elime bir kalem kağıt alayım diyor. Böyle bir alışkanlığı ben etrafımda.
Evet, kesinlikle.
Sende öyle bir alışkanlık var mı bilmiyorum. İşte az önce Erol, Erol Bey de söyledi.
Var. Hiç defterimi hiçbir zaman ayırmam yanından ben de.
Süper. Şimdi bak bu alışkanlığımızı aslında dijitalden kopmadan yaşayabilmemizi sağlıyor. Sebebi şu, kalem aslında fiziksel olarak odaklanmak istediğin içeriğe seni kilitliyor. Bu bir, yani hem fiziksel olarak, görsel olarak, işitsel olarak sen o ekrandasın. Hem de dijitalin avantajları var. Yani burada dijitalin avantajlarından kastım ne? İşte bir ekran görüntüsü alıyorsunuz. Ekran görüntüsünün hemen üzerinden bir çizim yapıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ondan sonra o yaptığınız çizimi siz P D F yapıyorsunuz. P D F'i işte arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Ekran çok büyük olduğu için ve bu işlemleri çok hızlı, aynı zamanda Ergonomik bir şekilde yapıyorsunuz. Hani böyle derler ya Paint'te mi çizdim vesaire, öyle değil. Yani çok hassas çizimler de yapıldığı için beğeniyorum.
G Q Man of the Year uzaktan da olsa biraz sonuçta başında Cem Yılmazlarla, yani birinci olan o Man of the Year'dan tanıdığımız bir tanıdığım bir ödüldü.
Evet.
Ee, şöyle dönemden dolayı bizim çözdüğümüz problem bence evet çok inovatif bir problem oldu. Yoksa biz yurt dışındaki bir iş modelini buranın kültürel elçiliğini yapıyoruz. Kendimize özgü bir uygulama metodumuz var. Kendi iş e, tarihçemizin içinde minik minik inovasyon, inovatif düşünme belki çok var. Girişimciliğin altında bu var.
Bir de bizim küçük çocuklarımız var. Henüz sosyal medyaya girme yaşında değiller, kendi telefonları yok. Biz şöyle bir geleneğimiz oldu ve hakikaten hem benim için hem onlar için çok güzel bir gelenek oldu. Benim gün içerisinde gördüğüm işte böyle komik videolar, sosyal medya paylaşımlarını falan ben biriktiriyorum ve e, yatağa yatmadan önce bizim onlarla bir on dakika bir komik video, babayla komik video zamanımız var.
Hı hı.
E, ve bu komik video zamanından önce de önce bütün bildirimleri kapatıyorum. İşle ilgili hiçbir şey olmuyor. Sadece onlara odaklanıyorum. E, bir de burada güzel bir şey, e, tabii hadi komik video zamanı geldi dediğim zaman tabii yatak zamanının geldiğini anlıyorlar ve yatağa gitmeleri biraz daha kolay oluyor. Her zaman <laughs> anne babalar için e, zor bir şey. Ve bu bizim için çok güzel bir gelenek oldu. Çok keyifli, beraber e, kesintisiz çok zaman geçirdiğimiz, güldüğümüz, eğlendiğimiz ve hakikaten hani günün bütün stresini benim atmama da çok e, yardımcı oluyor. E, benim son bir yıl içerisinde en çok sevdiğim, en çok moral veren şey buydu herhalde telefonda.
S yirmi Ultra'yı havalimanında açmışız ya. Olamaz <laughs> böyle bir şey. Yani uçaktan indik Amerika'dan, e, telefonlar teslim edildi ve üzerimde eşofmanlar var. Hatta videonun başlığını şöyle koymuştuk Yalçın. Eşofmanlı Hakkı Hoca'dan. <laughs> Öyle bir skeç var ya şeyde B K M'de çok güzel bir karakter var. E, ondan böyle esinlendik. Video milyonlarca izlendi. Yani çok heyecanlanıyorum. Telefonla ilk buluşma benim için çok önemli.